Evet, aracımız Scenic bir, Scenic bir, Megane bir ve Renault'un birçok modelindeki fan rezistansı arızası. Fanımız çalışmıyor. Bunu sökmek için, bu rezistansa ulaşmak için şunu şöyle kaldırıp kendimize doğru çekiyoruz. Hoparlör kapaklarının altında şurada bir, bir de sol tarafta bir vida var. Bir, iki, üç tane de cam önünde torç vida var. Onları sökmekle işe başlıyoruz. Biraz kuvvet istiyor. Şöyle tornavidayla dikkatlice yukarı kaldırın. Evet, ön taraf bütün olarak geliyor. Şu arkadaki üç vidaya hiç gerek bile yokmuş. Bunları tekrar sıkabilirsiniz. Dikkatlice bu boruyu sökmeniz lazım. Şu şekilde. Evet. Daha sonra burada rezistans önünüze gelecek. Evet, bizim rezistansımız daha evvel işlem görmüş. Pinlerden biri erimiş. Ve daha evvel şu sokette eridiği için, küçük sokette eridiği için düz bir bağlantı yapmışlar.